Merhaba sevgili dostlar. Dolunaya doğru ilerlerken olumsuz olayların tam anlamıyla düzelmesi değil de ortaya çıkması ve olumsuz olaylara ne tarz müdahaleler yapacağımızı düşünerek hareket etme dönemine giriyoruz. Yalnız şöyle bir durum var, canım çok sıkılıyor. Çevreme baktığımda hep sorunlu ve mutsuz insanlarla karşılaşıyorum. Danışmanlık yardı, yaptığım, danışmanlık verdiğim birçok kişide de aynı tarz sorunlar. Ee, tabii onların enerjilerini yukarıya çekmeyi başarabiliyoruz, çözümler üretmeyi başarabiliyoruz. Ama bunu kendi içimizde de yapmak çok çok önemli. Farklı farklı bakış açıları, farklı farklı alternatiflere yönelmemiz gerekiyor. Her şeyden önce kendimize acımayalım. Bu çok önemli. Bir de canımı sıkan sürekli haberlerde ev sahibi, kiracı tartışmaları, dövmeler, dayaklar, kanun dışı hareket etmeler. Dilerim ki bu durumlar biter çünkü ben de bir kiracıyım. Aynı tarz bazı sorunları ben de yaşadım. Şu an farklı bir yerdeyim ama toparlanacağız hep beraber. Yani ben de aynı tarz sorunları yaşıyorum. Fakat çok üzülüyorum, çok çaresizliğe sürükleniyoruz. Bunun içinden çıkmamız gerekiyor. Birçok arkadaşın söylediği gibi her şey lay lay lom lomlarla olmuyor. Güzel değil yani. Gidişatımız iyi değil. Evet, şimdi o sınavda bu sınavda diyoruz da ajitasyon zamanımız, hayatımız geçip gidiyor ajitasyonlarla. Evet, bakalım başlayalım. Konuşan kağıtlarımız, tarot kağıtlarımız bize neler gösteriyor? Geçmiş gelecek bağlantılı sorunlarımızın bu dolunayda halledilecek olduğunu gösteriyor. Ee, o zaman şöyle söyleyelim. Bu dolunayda kararlı ve sağlam adımlarla ilerlemek isteyeceğiz. Çünkü artık çok sıkıldık. Problemlerden sıkıldık. Kendimize acımayı durduruyoruz artık. Durduralım lütfen bunları da. Kararlı olduğumuz zaman da başarı, sağlık, aile huzuru da hepsi beraber olacak. Yani nerede olursak olalım, tek odada dahi yaşasak, bir arada olduğumuz zaman nerede yaşıyorsak yaşayalım, ne şekilde yaşıyorsak yaşayalım, çözüm üreterek kendimize acımadan hareket ettiğimizde her şey farklı bir yöne gidecektir. Bakın düzelecektir demiyorum. Farklı bir yöne gidecektir. Tamam. Ee, bu arada Diğer e, sorun yaşayan sevgili abonelerim de sırlar ortaya çıkıyor. Çalıştığınız iş yerinde olabilir, kocanız bir şeyler saklıyordur, sevgiliniz bir şeyler saklıyordur, siz bir şeyler saklıyorsunuzdur. Bu sırlar tıkır tıkır ortaya dökülecek. Ama en güzel yanı da bu dolunayda herkes birbirine destek verecek, iş için kapılar açık. Yeter ki konuşun. Bakın konuşun. Ee, öyle bir dönemdeyiz ki dualarınız kabul görüyor ya, sorunlarınızın çözüleceği e, kişilere yönlendiriliyorsunuz resmen. Bunu bu şekilde düşünelim. Geçmişte de sizi bilen insanların, geçmişten tanıdığınız insanların da size bir takım destekleri söz konusu olacak. Yeni işe girenler her şey yolunda gidecek, uyum sağlamalar söz konusu olacak. Kavga, tartışma yerine aşkta, işte çözümsel ilerlemeler söz konusu. Aşkta sorunlu olanlar çözüme gidiyor. Evlilikte de bu aşk dediğim zaman biliyorsunuz evlilik, flört hepsi içine giriyor. Çözüme gidiyor ama bu tükenmiş olanlarımız var. Bunda da bitişler var çünkü net kararlar vereceğiz ya bu dolunayda. Sağlam adımlar atmak isteyeceğiz. Son noktalar konulacaktır. Venüs retro yaptı, dolunay ileri attı. Videomdaki gibi daha iyiye gideceğiz. Geçmişte istediğimiz bazı şeylerin gerçekleşmesi, işte mal mı istiyoruz? Mal isteyen malını alıyor. Zengin daha çok zengin şu an. Fakir daha çok fakirleşti. Benden danışmanlık almak isteyenler, Eskişehir'deyim. Bana her şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, pes etmek yok. Pes etmek yok diyoruz sevgili dostlar. Geçmiş gelecek bağlantılı, geçmişteki bazı sıkıntı ve problemlerimizi de halletmemiz önemli bir hale gelecek. Yani şu bu dolunay için şöyle diyebilir miyiz? Biraz daha uyanacağız, tamamlamalara gideceğiz. Yarım kalmış olan işlerimizi tamamlayacağız. İşe girenlerimiz olacak. Yeni iş bulup daha iyi para kazanabileceğini düşünenler bu işlere geçecekler. Güzel ilerleme diyebiliriz aslında, değil mi bunlara? Şimdi bakalım burçlarımız bu dolunayda neler yaşayacak, neler hissedecek veya ne tarz uyarılar yapacağız. Hemen Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu, hayat sana çok güzel imkanlar ve olanaklar sağlıyor. Maddi sıkıntıdan etkilenebilirsin ama o kadar da çok değil çünkü yalnız değilsin. Ee, sağlam adımlarla ilerlemiş olduğun için hayat sana çok güzel olanaklar veriyor. Belki daha fazla şeyler istediğin için ara ara işte öf bunu yapamıyorum, şunu yapamıyorum diyebilirsin. Ee, sağlığına da dikkat etmende fayda var. Sevgili Boğa, Evet boğa, fark etmenin önemini benimse. Daha çok gelir mi istiyorsun? Çevrendeki insanların ne olduğunu mu görmek istiyorsun? Bunları fark edeceksin. Nedense bu dönemde hep yalnız başına hareket etmek zorunda kaldın. Çoğu destekçilerin yanında değildi. Destekçi olarak gördüğün insanların çoğu yanında değildi. Kendini fark etmen çok önemli. Ne çeşit para kazanacağını fark etmen çok önemli. Çünkü senin üstüne iki üç iş birden atıyor. Belki a, telefondan olabilir, belki internetten olabilir, satışlar olabilir, farklı alternatifler, farklı gelirler yaratmaya çalışacaksın. Çok fazla sorumluluğun var. Taşınma, evle ilgili değişimler, bunlar da seninle beraber. Çok yoğunsun boğa. Tam bir e, toprak grubusun aslında, sağlam ilerlemek istiyorsun ama şu an gerçekten hayatın sağlam gitmiyor. İkizlerde de hayatında yeniliğe yer aç. Taşınma olabilir, yeni işler olabilir, doğum olabilir, yeni insanlar olabilir. Bunlarla ilgili güzel ilerlemeler söz konusu. Sanki koşarak hayatta devam ediyorsun ve bu senin için olumlu. Sevgili yengeç, bakalım ne haldesin? Yengeç, kendini çok zorluyorsun. Tercihlerin, isteklerin olsun ama para kazanmak zorundasın. Fedakarlık yapmak zorundasın. Belki evlatların, çocukların var, sorumluluk sahibi olduğun insanlar var. Biraz da kendine zaman ayırıp enerji toplamalısın. Belki haftanın bir günü bile zaman ayırsan, kendi başına takılsan, denize girsen veya yeşilliğe çıksan sana çok iyi gelecek sevgili Aslan. Aslan, Dolunay sana harika bir şans sunuyor. İstediğin bir olayın gerçekleşecek. Maddi olabilir, manevi olabilir ama istediğin bir olay gerçekleşecek. Güzel bir imzalık işinde var. Sevgili Başak, evet bu dolunay sana çok iyi gelecek. Sen de çok güzel haberler, istediğin olayları gerçekleşeceksin. Sen bir mucizesin. Nereye gidersen git bereket götürüyorsun. Bereket seninle beraber. Sevgili Terazi, bakalım Terazi. Kendi seçimini kendin yap, kararlarını kendin ver ki sevgili Terazi herhangi bir sıkıntıya düşmeyesin. Özellikle manevi yönden çok fazla sıkıntın var ruhsal olarak. Kendini toparlaman için ne istiyorsan onu yap. Biraz zamanını kendine ayırmanda fayda var bu dolunayda. Çünkü hep böyle işte eşinin istedikleri olabilir, arkadaşının istedikleri olabilir. Onlarda bir takım sıkıntılar yaşıyorsun. Hani bedenin ayrı söylüyor, düşüncelerin, kafa yapın ayrı söylüyor. Evet sevgili akrep, endişeden kurtul, güvendesin. Yükselen akrepler de aynı şekilde. Belki bulunduğunuz ortamdan hoşnut değilsiniz. Belki işleriniz şu an için yolunda gitmiyor, para kazanamıyorsunuz. Ama sabretmesini bil. Tüm her şeyde toparlanma yaşayacaksın sevgili akrep. Sevgili yay.
Kararsızlıklarım var ama öncelikle her şeyi olduğu gibi kabul etmende fayda var. Ortama uyum sağla. Bu çok önemli. Yediğin içtiğinden önce, evet yemek de çok önemli ama e, şu dönemde ayırt etme gibi bir şansın yok. Fedakarlık yapmak artık şu an çok had safhada senin üzerinde. Sevgili Oğlak, bakalım. Oğlağımız e, bugünlerde altıncı hissiyatın çok fazlasıyla güçlü, rüyaların karışmaya başlamış ama sakinliğini koruman gerekiyor. Çok fazla ince düşünüyorsun. Çevrendekilere sinirini yansıtma ve çevrendeki insanların olaylarını, fikirlerini, problemlerini kendi üstüne alma lütfen. Bu seni çok rahatsız ediyor. Etkileniyorsun. Birisinin işini halletmek için gidip kavga ediyorsun. Sonra sen etkileniyorsun. Sevgili Kova, sabretmesini bil ve inançlı ol. Çok zekisin, çok akıllısın ve ne istiyorsan, hangi konuda çaba gösterdiysen emeğinin karşılığını bu dolunayda almaya başlıyorsun sevgili Kova. Bence dolunayın şanslı burçlarındansın. Sevgili Balık, evet sen de dolunayda aşk konusunda yaşamış olduğun sıkıntıları toparlayacaksın. Ee, ama öncelikle kendine değer ver, enerjini yüksek tut. Başkalarının enerjileri senin üstünde baskı oluşturuyor. Bunu durdurmanda fayda var. Evet sevgili dostlar, bu dolunay hepinize bereket ve şans getirsin. Bana abone olup beni desteklediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum.